Niye burada mühürlüyorsunuz? Mühürü içine koymuş. Valla ben yok. çektim bilemiyorum artık. Önce de çekelim. Mühürü çıkardık. Yok, Yeniden mühürledik. Mühür olsa bühür Önce mühür istiyorlarmış. Şu şey yapayım evet. Herkes, yazacağız falan diyenler Bence. var. Mı? Kesinlikle açmıyoruz. Kim diyor? Torbaları falan açmayın ha kesinlikle. Açma. <gülüyor> <gülüyor> Bilmi edeceğim, bilmi Torbalarınız bilmi açık. Fotoğrafını çekiyorum. Getirdim, Videoyu da alıyorum. Şey mühürsüz. Açık. Dur, abi, dur niye durayım? Dur niye ne Torbalar Belki niye açık? Yerleştiriyorum ama. Niye şey yerleştiriyorsun? Bursa. Bursa. Niye çekmeyeyim canım? Ya mühür burada vuracağım ben. Burada vurulmasın. Vurulmuş gelmesin. Vurulmuş gelmesin. Öbürü mühürsüz ama. Diğeri açık. Değeri yani ben Cebimde vuracağım. Orada bir tartışma oldu. Oradan dolayı ben tartıştım. Böyle açır mısınız? Yani siz bunu ancak başkanla birlikte açabilirsiniz. Ben başkanım zaten. Hayır hayır şöyle diyorum. Bu Ben bir şey şey arkadaşım şey varsa arkadaşına kalanları yaptım. Arkadaşlar var e. arkadaşlar. Koymak için. Burada da mühürsüz ağzı bağlanmamış. Bir tane şey. var. Onu da mı yürüyoruz değil mi? Su sallık olur mu Evet